Bugün arkadaşlar sizinle Minecraft'ta şehir kuracağım. Arkadaşlar arkadan ses çıkabilir, kusura bakmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evimi tahtadan yapacağım arkadaşlar. Şöyle tahtadan yapacağım. Yanması için lav kullanmayacağım veya çakmak. Çakmağı hiç yani kullanmayacağım. Ondan sonra evi 4 5'liye 5 mi yapsam, 6'lıya 6'ya mı yapsam? Ona bir sonraki videoda yazın arkadaşlar. Ona göre evimi yeniden inşaat edebilirim. Böyle arkadaşlar şehir kuracağım. İlk önce kendi evimi yapıyorum. Ondan sonra polis gelecek, hastane gelecek. Hani jandarma gelecek, jandarma. Ondan sonra itfaiye gelecek. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra ekmek, hani fırın kuracağım. Ondan sonra dönerci. Yani siz yorumlara yazarsanız ben de ona göre şehrimi şekillendiririm. Şimdi arkadaşlar kendi evimi şöyle yapacağım. Yani bura kendi evim olacak. Birazcık küçük olabilir. Eğer bir sonraki videoda büyütürüm arkadaşlar. Şimdilik böyle yapacağım. Evet, şöyle yerini kazalım. Şöyle. Bu kendi evimin yanına havuzda yapabilirim arkadaşlar. Onu siz yorumlara yazın. Ben de ona göre yapayım arkadaşlar. Şöyle evimizi döşeyelim. Kapısını 2-2 mi yapalım? Şöyle mi yapalım? Bence böyle yapalım. Şimdi camlarımızı koyalım. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, camlarımızı koyuyoruz. Bir arkaya herhalde cam sığmayacak iki tane. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, evet. Şöyle. Evimiz iki katlı mı olsun arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Veya bir katlı mı? Şöyle koyalım. Evimiz ondan sonra arkadaşlar yol da yapacağım. Siz yorumlara göre şekillendirin. Şöyle. Evet arkadaşlar. Orayı kıracağım. Sonra şöyle. Bence böyle yapalım. Böyle daha güzel. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar hemen şurayı gündüz yapayım. Karanlığı sevmiyorum. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar, her zaman gündüz yapacağım. Sonra hemen şöyle şuraya iki tane çift cam koyacağım. Şimdi başlayabiliriz. Kapıdan başlayalım. Kapımızı koyalım. Şöyle döşeyelim çatımızı. Şöyle arkadaşlar. Burada yani canlı doğmasın diye hemen ışık koyalım. Işık. Şundan koyalım. Şöyle tamam. Evimize şimdi ilk önce yatak, sonra çalışma masası, sonra bunu yapayım. Bunu fırını, şu büyü masasından da koyalım. Şimdi yatağımı beyaz yapmayın bence arkadaşlar. Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bunlardan koyalım. Yani eve bence arkadaşlar mutfak yetmeyecek çünkü evi küçük yaptım. Ama bunu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz çok teşekkür ederim. Şöyle evet. Fırını bir tane koyduk zaten arkadaşlar. Şundan da koyalım arkadaşlar. Tamam. Bunu şuraya koyayım. Bunu da şuraya koyayım. Tamam. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.